Arkadaşlar, benim adım Metin Efe arkadaşlar. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ın modlu Survivor'ımızın ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada bir lucky block var. Videoya başlamadan kırmayayım dedim. Şimdi kırıyorum. Gördüğünüz gibi kardan adam. Çok güzel bir şey geldi. Neyse, daha burada çok lucky buluruz. Bu bölüm evimizi tamamladıktan sonra lucky arayacağız. Diğer bölümde, diğer bölümde söylemeyeceğim. Orada da mı lucky var lan? Hey, burada da lucky var. Dur onu da kırayım. Ya şu lucky'leri kum var ya, kum sanıp duruyorum. Oha, iki lucky. Hayalet. Bunlar ölüyordu ve bana da vuruyorlar. Abi saygılar abi. Abi ne yapıyorsunuz siz lan? Oğlum havadan bana yumurta atıyorlar lan bunlar. Modla gelen bir şey mi lan? Lan oğlum. Lan bu ay ya. Ha baksana evime yumurta atıyorlar. Neyse biz bunlara bakmayalım. Biz crafting table'ımızı yapalım. E, yapmışım zaten. Koyayım şuraya. Hop. Bakıyorum ne yapabiliriz? Sandık yapalım. Bir tane de fırın yapalım. Ondan sonra da evimizi tamamlayalım. Tamam, evimizi nasıl tamamlayacağız? Kum toplayacağız. Aa, orada bir lucky daha gördüm ben. Ha abi her yer lucky olmuş ya. Geldiğimiz yerde üç tane lucky çıktı. Ne sihirli inek. Çok sihirli bir inekmiş. Oğlum kırdığım yerden başka bir lucky çıkıyor lan. Dur. Derilerden bir şey yapmam ya. At. Arkadaşlar ne geldi ya? Çarpı iki geri tepme. Oha! Abi şu anda çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Abi nasıl geldi bunlar lan? Abi bir dakika. Bir yatağa koysak. Ha, gece değil miymiş? Abi bu nasıl bir şey olur ya? Dur ben buraya bir kil çekeyim ya. Abi yok böyle bir şans ya. Heh. Kil çekip yeniden alalım çünkü şeyimiz olmasın.
Abi nasıl geldi ya? Taşımız var mıydı bizim? Vardı. Diğer bölümde toplamıştık. Bir kürek alayım gideyim şuradan kum toplayayım ben. Oha, burası kar cenneti olmuş. Kardan adam sonunda ölmüş. Acaba çölde lucky çıkıyor mu? Ondan merak ediyorum. Abi neler neler çıktı. Abi iyi ki buradaki modu indirmişim. Abi çok güzel. Şu anda çok mutluyum. Bakın bu bunun şerefine bir on like gelebilir mi arkadaşlar? on like. on like gelsin, diğer bölüm Nether'a gideceğim. Şaka. <laughs> Nether'a nasıl gideyim ki? Şu abi envanter de olmuş. Ya şu anda diyorsunuz bak benim çok mallığım var, unutuyorum ben. Şu anda bana diyorsunuz lan o kadar chest yaptın git chest'e koysana. Çünkü ben geri zekalıyım, evet. Bunu sonunda kabullendim. Gene chest yapmayı unuttum. Tamam, torçlar dursun. Ama yemek de yanımızda dursun. Hasarlı küreye at ya. Sonra şu pişmemişleri de at. Odunları da atalım. Şimdi şöyle bir eşyalarımızı koyalım. O da odun dursun. Şunu at. Şunu at. Şu an biz on bir avuç falan yeter zaten bu kadar. Tamam. Şöyle şunları da atalım. At at bitmedi ya. Bu ne ya? Kakao çekirdeği at. Odun at. Dur. At şunu. dokuz tane onun işime yaramaz. Köşede dursun. Şunu al. Bunu buraya al. Bunu buraya al. otuz altı tane nokta köşede dursun. Tamam abicim, okey böyle iyi. Lan evime kapı yapmayı da unuttum ya. Her şeyi unutuyorum ya. Ulan canlı yayında olsam hatırlatırsınız bana. Ama canlı yayına giremiyorum telefonla. Ya unutup duruyorum salak gibi ya. Şuna bak, beş dakika boş boş gezindik. Evet. Kaç oldu? Kaç oldu acaba bakayım? Oo, bir sıfır.
Bu ne lan? Bu ne lan? Aa. Tilki. Ha, modla gelmiş. Ha, tilki. Gel buraya seni tatlı tilki. O keşke seni öldürmeseydim. Burada kalsaydın mı? Acaba başka tilki var mıdır? Abi modla tilki gelmiş. Oha. Yoktu bu arada gerçekte galiba. Zaten şey modu indirmiştim ya. Şey modu. Ha, o moddan gelmiş. Var mıdır acaba tilki daha? Hemen bir eve gidelim. Acıktım yine. Galiba gece olmuştur. Aa, hala gece olmamış ya. Bunlar var. Lan koyamıyorum. Çünkü yanlış koymuş. Hemen koydum. Kapıyı da yaptım yani. Kapıyı da koyayım. Bu arada Lucky'yi gördüm. Onu da alacağız. Tamam, koyayım meşe tahtası var. Dokuz. Bunu da böyle koyalım. Hop. Aa, yetmedi ya. Bir tane kaldı. Ah, bir tane daha çam odunu varmış. Biz de ne kadar şanslıymışız. Abi çam odunu şey galiba ya. Aynen bu odunda. Ama olsun. Abi Enderman doğuyor ya. Güzel güzel yani. Abi nasıl ama elmas set çıkardık. Güzel değil mi? Haritanın da şurasında falan doğduk. Şu tarafında falan yok. Bu tarafında doğduk. Ta buraya kadar geldik yani. Ya burada ne kadar çok Lucky varmış ya.
Bu ne? Ha. beş tane Lucky Block. Çok güzel. Birden. Evet. Gel buraya doğru gel. Patlatma oraları. Tamam. İkinci. Helal bir oyun sana. Helal bir oyun sana. Bunda ne var? Kırılmaz. Bunda ne var? Bu daha iyi. Bak koruma var bunda. Göğüslükte de koruma bir varmış. Oha. Bunda ne var? Bunda keskinlik var bu kılıçta. Ha, dur dur bunu tak. Bu kılıçta da keskinlik var. Artı sekiz veriyor. Bu da artı yedi mi veriyor? Abi artı yedi. Bence keskinlik artı sekiz daha iyi ya. Tamam ikisini de kullanalım arkadaşlar. İyi zaten. Hoppa. Abi ya bu kötü. Abi kılıç uğurlu mu ya? Al Creeper'ı. Onu da patlattın. Çok kötü bir şey çıktı. Şimdi abi. Sadece şunları alıp buraya kapatsam yeter mi? Bence yeter ya. Yeşil de toprak zaten tam birbirine uydu. on üç tane de şey rengi. Bok rengi. <laughs> Telif yemeyiz inşallah. Peki şarkı mı telif yiyeceğiz mantıken? <laughs> Şarkı mı diye? Kapıyı kapat. Açmayı çok boş boş seviyorum. Kaç tane? kırk sekiz tane lan, ayrı ayrı yeter bu. Bakalım şöyle koy. Chest'e şu fazlayı koyayım hele. Bir gelirse o botu da, eğer bir kişi şey gelirse, böyle haritamıza gelirse şey yaparız, ona da veririz o botu.
Bu arada bu video dediğim gibi yani diğer videoya az like gelmiş ama şu anda kırk bir görüntülenme ve bu videoyu izlediğinizde kaç görüntülenme olur bilmiyorum o Minecraft modlu birinci. Bu videoda öyle çok görüntülenme gelirse ben yine çekeceğim modlunun yenisini. İnşallah güzel bir like gelir, görüntülenme de güzel gelir. Ha zaten yirmi görüntü, otuz görüntülenmeye geçsin yenisi gelecek arkadaşlar. Ama şey yapacağım bak, şu anda Minecraft videosunu çektim. Bundan sonra bir P U B G videosu çekeceğim. Diğer gün de tekrar Minecraft çekeceğim. Yani artık bir gün sonra Minecraft geliyor. Sadece şuraya kaldı. Burada, orayı da tam yaptık, orada bitti. Şöyle kaç? Bakın buranın düzeni bok gibi olmuş. Bak bura dört, öbür taraf üç. Mantıksız olmuş. Ya aslında şuradan bir cam daha açabilirim ya bak. Cam değil de buraya bir kapı daha açabilirim. Öyle daha mantıklı olur yani. Şu camı kapı kır. Bu camın yerine blok koy. Benim fazladan bir kapım vardı değil mi? Aynen. Ama benim diğer tarafa da koymam lazım. O zaman şöyle yapalım. Bak bunu da kıralım. Bunu da kıralım. Böyle yapalım. Aynen böyle daha güzel olur. Bak bir tarafı böyle koyu şey rengi. Bir tarafı da böyle yap. Değişik oldu işte. Bu taraf komple böyle oldu ama bu tarafta öyle bir düzensizlik var mı? Yok. Bu tarafın düzeni güzel abi. O zaman tam böyle iyi güzel yani. Bu tarafa bahçe yaparız o zaman. O tarafta evin ana girişi olur. Çok güzel olur öyle. Tam bu bölüm evi bitirdik. Yok, tam da bitiremedik. Odun toplamamız lazım. Odun da yok. Nasıl yapacağız? Kaç tane odun kaldı ki? Bitti. Resmen bitti yani. Ya şunlardan toplasam uyumlu olmuyor. Bak bundan kalmadı. Ama mecburen şunlardan toplamam lazım. Abi şeyim de yokmuş ki. Diğer bölüm bir madene inseydik de bir bıksaydık ya. Yani böyle demirden falan bir bıksaydık. Bunlar çıkar, belki bu yirmi tane işimize yarar.
Ha bundan böyle üç var, üç tane varmış. Ha, baltam varmış benim zaten. Ve gücü de varmış zaten biraz. Tamam abi, bu bize yeter. Bu bize yeter bence. Şu ağaçlardan yapacağım o zaman yerini. Aa gördüm. Lucky gördüm. Bu arada başka Lucky görürseniz o videonun saniyesiyle beraber yazın. Oraya bir bakayım ben. Hop. Of, troll geldi. Bu ne? Yok lan, dört tane şey gelmiş. Bu sefer ayrı ayrıya koyacağım bak. Birini buraya. Bak birini buraya. Birini buraya. Birini de buraya. Böyle ayrı ayrı koyuyorum. Creeper falan çıkıyor çünkü. Abi cadı çıkıyor. Artı sekizlik de var. Artı sekiz güzel gidiyor aynen. Abi bunlara böyle vuracağım. Abi ama yeter ya. Abi ama çok kalabalık geliyorsunuz ya. Ölün lan. Abi ölmüyorlar daha. Ben burada komşu istemiyorum hadi. Artı sekizlik de sana tek atarım bak böyle. Sana da iki attım. Ha artı sekizlik tek atarım. Ha, ha bunu attım bak tek. Abi öleceğim ama. Yarım saattir artı sekizlik diye hava atıyoruz. Öleceğiz şimdi. Bir de yayla vurayım mı birine? Oo bak bundan gene geldi. Bir de artı sekizlikle vurayım. Abi bunlar nasıl ya? E şimdi bunların hepsini alsam envanterim dolacak. Ben bunların etrafını kapatayım. Almayalım bunları. Şimdi abi böyle geldiğimizde büyük bir ihtimalle alacak. Şöyle yaklaştığımızda alır mı? Almadı galiba. Envantere gelmedi yani. Yok abi. Var mı daha bizim ondan? Oha daha altı tane daha varmış. Lan ben bu altı tane görmedim. Ha, daha orada bir tane daha var lan. <laughs> Ya abi her yerimiz her yerimiz lucky block oldu ya. Ya abi bunu da server'a biri gelirse vereceğiz. Oha keskinlik iki var lan, artı sekiz vuruyor. Ya resmen diamond kılıç kadar vuruyor maşallah. Oh zümrüt falan. Ha, ne kadar verdin? on bir tane de. Uuu çok güzel çok güzel çok güzel, okey. Abi bu Lucky modunu sevdim ya abi. Ya bu Lucky modundan nefret ediyorum ya. Bu Lucky modunu çok sevdim ya. Bu ne ya? Oh, yine verdim aslında. Neyse arkadaşlar zaten evimiz falan bitti. Başka da bir şey kalmadı yani. Lucky de kırdık. Evin altını da diğer bölüm yapacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.